Sultanım, şehzademize haber yolladım.
Ya anası, oğlumu da bu ihanetin içine çektiyse? Sultanım, iyiyim iyiyim. Ya oğlum Gıyasettin, beni öldürmek isteyen hainlerle bir olduysa? Bu düşünce beni yer bitirir Ertuğrul.
Sultanım! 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 Sultanım!
Aziz, tez hekim başını çağır, tez!
Sultanım!
Ertuğrul Bey, eğer bana bir hal olursa, oğlum Şehzade Kılıç Arslan'la anası sana emanettir. Biz haklıysak ikisini de öldürecekler. Sakın ola bu sözlerimi unutmayasın.
Baş üstüne sultanım.
Efendim, siz de inşallah kulağına ezanla ismini okursunuz.
İnşallah evladım, İnşallah.
İnşallah.
Sultanım! Sultanım!
Baba.
Baba! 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 Baba!
Gıyasettin. Gıyasettin. Sen bana hakikati diyesin.
Baba! Baba bir şey söyle ne olur. Yalvarırım bir şey söyle baba! Baba! Sultanım açın gözlerinizi sultanım.
Sultanım.
Ne durursun be adam? Babam ölüyor, acele et!
Sultanımız zehirlenmiş.
Sen ne dersin? Kim yapar bunu? Nasıl olur bu?
Şehzadem, bırakın hekimbaşı işini yapsın.
Senin burada ne işin var Ertuğrul Bey? Aziz! Sultanımız bu adamın tehlikeli olduğunu, onu tevkif etmeni buyurmadı mı? Onun sultanımızın sofrasında ne işi var?
Allah, alemi İslam'ın yardımcısı olsun.
Şehzadem, Sultanımız Ertuğrul Bey'in masum olduğunu öğrenmiştir. O yüzden sofrasında ağırlamıştır.
Şehzadem, sultanımızı tez Keykubadiye Sarayı'na götürmemiz gerek. Burada elimden fazla bir şey gelmez. Acele edelim. Yediği yemekten zehirlendiğini düşünüyorum.
Babamı götürün hemen. Babamı götürün hemen! Çaşnigri'yi de derhal huzuruma getirin.
Sultanımızı Keykubadiye Sarayı'na götüreceğiz. Acele edin.
Hadi.
Hadi hadi hadi! Komutan. Ertuğrul Bey'i tevkif edin. Onu sorgulamak isterim.
Ertuğrul Bey, sakın kıpırdamayasın.
Benim de sana diyeceklerim vardır Şehzade Gıyasettin. İnşallah dediklerimi kaldıracak yüreğin vardır.